Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Şu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi destemiz böyle. Ee, aynı aldığımda size Goblin laneti çıkartıp her zamanki desteğimiz. Desteğin tek sorunu iksir bedeli biraz yüksek. iki x'te üç x'te işte bayağı güzel iş yapıyor tabii ki. Neyse ufaktan maça girelim. Bir iki kere oynadım az önce. Ee, kaybettim maalesef. altı bin beş yüze düştük kupa olarak. Bu arada adam on üç seviye. Sıkıntı, topçu falan kullansaydı gayet iyi olabilirdi. Şuradan direkt Valkyrie. Gitme gitme bekle havada. Valkyrie'yi desteklemek isterdim. İsterim ya da. Tam bunu yapacak. İnşallah uyanmaz o tepede. Tamamdır, içeride. Valkyrie de biraz iş yapacak. En sonunda. Oduncu on beş ya. Şuradan bir salalım oduncuyu. Çok güzel iş yaptı. Vur ona. Vur ona. Ölmedi lan. Nasıl ölmedi? Oduncu vurmadı herhalde biraz. Vurdum mu? Gerçi, ha, öfke hasar verdi. Oduncu artı biraz atsak mı? Atalım. Oduncu. Arkadan biraz. Bayağı iksir kaybettik. Evet. Koş vur aslanım. Vur şuna. Topunu sikeceğim seni. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Sesi kısalım biraz. Sesi mikrofondan aldığı için oyunun sesini bayağı bok gibi geliyor çok yüksek ihtimal. Adam akıllı mikrofonum yok. Telefon mikrofondan konuşuyorum mecbur. Ee, şimdi ne yapsak? İksir fullansın, cadıyla ananı sikeyim. O ne? Ha? Vay be diyelim. Cadıyı salalım. Ev, barbarlar evrimde olsun. Tamam, çok işe yaradı gerizekalı. on üç seviye ne lan? Cadı iskelet çıkar. Hah, helal sana. Şu cadı efsane bir kart ya. Bir evrimini açabilsek. Şey, ananı sikeyim milyon diyelim. Diyelim, teşekkürler. Ha, çok çok malca bir hareketti bu. Çok aşırı malca bir hareketti. Sanırım ee, neydi şeyin evrimini yeni açmış. Büyücünün. O yüzden böyle oynuyor. Atacak kart. Prens atalım. Cadı elimde yok ya şu an, cadıyı elimden çıkartmaya uğraşıyor sanırım. Bir prens daha. Fişekçiye karşı bir ok var. Tüh amına işe yaramadı. dokuz seviye ne lan bu ayna, ne oldu aynaya ne bak. Tüh lan, büyücü oradan fişekçiye vursa var ya çok iyi olurdu. Barbarlar. Valkür at. Valkür ileri git Valkür. Git ileri. Nasıl öldü lan?
Adam hasarlı bizim önümüzde. Yalan yok. Şu biniciyle hasar verdi sadece. Oduncu. Keşke, ha tamam çok iyi. Şuradan evrimli büyücü. Aynada da evrimli oluyor sanıyordum da olmuyormuş. Prens at önden. Okları hazırda tut. Çok içeride. Ne kadar içeride. Bir prens daha. Lan büyücüyü öldürme orospu çocuğu. Oklar. Vurma oraya. Şimdi binici atacak çok yüksek ihtimal. Bekliyorum. Cadıyla çıkalım ya arkadan. Fişekçinin de ananı da şimdi. Valkür. Prens. Deste biraz ağır ya. Gitmiyor mu? Hadi üç x'e geçmesi az kaldı. üç x az kaldı. Topunu sikici. Tövbe estağfurullah şimdi. Oklar adamsın lan prens. Oy. İyi oyunda diğeri. Bitti oyun. Öl lan öl artık öl. Neyse okları döndürmem lazım benim acilen. Tamamdır. üç x'li kartları atalım. Oklar dönsün, hepsi aynı ikisi. Savunma için cadı. Oklar döndü. İyi oyun. İnşallah onu kaçırmadım yoksa söverim oyunu. Ah iyi. Bravo diyelim. Teşekkürler. Mehmet Türkmüş lan bu. Klan ismi ne? At hırsız nasıl bir isim bu? At hırsızlarıymış. At hırsızlar diye okudum. <laughs> Tövbe estağfurullah, neyse. Bu arada bir şey fark ettim. Bakın. Şu, o bedava bir şey verdi bize. Ne kadar da çok şey varmış. Ha pardon, yanlış şeye basıyorum. Bakın. Onu nasıl göstereceğim? Oyundan çıkış yapmam lazım. Şöyle bakın. Çıkıyorum, bekliyorum biraz. Şunları kapatalım. Analitik bak. Şu açılma ekranında bir şey fark ettim. Sol üstte şifacı var. İyileştirici şey işte. Onu fark ettim. O niye uçuyor orada? Uçan bir kart değil bir. Acaba gelecekte şifacının evreni falan gelecek uçacak mı acaba? Neyse. Aha bu ne lan? Yoksa fırsat. Neymiş? Bir yıldız. Oy. Neye bastım lan ben? Dur. Ha. Bir tane miymiş oğlum bu ne? Şimdi dur. Lütfen biraz bekle. Neyi bekliyorum? Aha. Şunu alalım. Lan dur. Bu. Ana dur. <laughs> Şu, şu şundan sandım. Orada yani beynim gitti. Neyse bir el daha girelim. altı bin beş yüz otuz oluyorum tekrar düşüyorum. beş yüz otuz oluyorum tekrar düşüyorum. Bu arada desteğe bir alev topu falan almam lazım benim. Büyük büyü lazım çünkü. Sam. Sam neyse.
<laughs> Aklıma bir kara mizah geldi. Ama neyse yapmayacağım. Bana göre değil kara mizah. Oklarla atsak mı okları göstermeyelim adama. İskelet ordusu falan vardır belki. Ona saklayalım. Evet, çok güzel. Valkyrie elimizde olsaydı. Valkyrie önden çıkış yapalım. Şey, barbarlar önden salalım. Arkadan Valkyrie kuleye gelmeleri için. Evet, havaya vuran bir şey lazım. Büyücü çok iyi. Bayağı vurdu orada hasar. Büyücü gel artık. Şöyle yandan. İyi, kulenin de oraya vurmuyor olması güzelmiş. Vurmuyor olması. Kule Valkyrie vuruyor. Çok iyi. Ah tamam, çok güzel. Çok güzel. Korumaları bok gibi attı. Üçüne birden vurdu büyücü. Yapmak istediğini anladım. Şuradan prens koşup vursun. Devi bu arada altın şey yıldız seviyesi yüksek. Sanırım dev oyuncusu bu adam. Dev mezarlık oynuyor olabilir. Bir oklar salalım. Tamam, çok iyi. Az önce bir adam geldi. on dört seviye minyon sürüsüyle mi? İşte oklarla bile ölmedi yani. O derece tam tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi. Koş vur aslanım. Adamsın. Astik ama bu çok kötü. Bu çok kötü. Bu çok kötü. Bu çok çok kötü. Neyse, Valkyrie elimizde Allah'tan. Yeni iskelet çıkartmadan salsak mı? Salalım ya, gitsin direkt, olacak. Her türlü zaten canı fullleyecek. Ya oğlum bunu atma işte. Bunu atma. Oraya ne atacağım ben şimdi? Şu iki barbar arkaya gitse de keşke. Ananı tipini sik. Tövbesi. O kuleyi verecek mi? Ne yapacağız? Verdi oraya mecbur. İksir yok. Tek oduncu var, onu da atamıyoruz. Zaten verdik diyor kuleyi. Al attım bilgisayara. Bu arada üç saat çekecek gibi sanırım. Adam bana bakma şey şuraya dur. Şu kuleye odaklanmaktan buraya bakmadı herhalde. <laughs> Oklarla şey göstereceğim anasını satayım. Lan dur, oradaki oduncuymuş. Cadı salalım arkadan. İskelet çıkar, iskelete vursun. Yavrucuyla. Çok güzel, çok güzel. Cadı bayağı vurdu oraya. Korumalar attı orospu çocuğu. Lan geber geber şu ha sonunda. Oraya karşı Valkyrie salalım. iki x'de sonuçta güzel. Bu deste iki x'i çok güzel iş yapıyor, onu söyleyeyim. Önde ne ne ittiriyor? Önde ne var? Büyücü mü var? Hayır! Piç. Bir tane daha okla iskelet çıkartırsa çok güzel oldu. Çok güzel. Cadı öldü orada. Bu arada evrimin cadısı döndü adamın. O büyücü var ya, Hızır gibi yetiştim yemin ederim. Minyon sürüsü etkilenir mi oradan? Prenses alabilirim. Muhtemelen evrimli cadı atacak. Tam ne dedim bak. Oradan o iskeletleri öldür. Koş prens, koş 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 koş. Koş adamsın. Oy ne büyük adamsın. Tam çok çok geri zekalıca bir işlem yaptı bu arada. Ya de- devini de eneni de eneni konuşamıyorum. Cadıyı sal şuradan. Ben iki tane cadı attım yanlışlıkla. Prens'i döndürmemiz lazım bizim. Şu an tek atak kartımız prens adam akıllı. Alev topu yok adamda, hemen evrim barbar.
Çok güzel oynuyoruz. Şu an hoşuma gitti. O cadımız iyi oyundu diyelim. Aldık muhtemelen. Orada iki tane cadı birden çok yanlış attık okları, onu fark ettim. İyi oyundu. Domalttık bunu da. İyi bir maçtı bu arada. Hoşum, yani bayağı eğlendim bu maçta. Şöyle ha. Bir maça daha gireriz buradan. O üç yıldız çok güzel. on bin dört yüz altın. Altın istemiyorum ya artık, bana kart var adam akıllı. Prense var ya bak, on üç seviye yapacağız. Son şey kaldı. üç beş bir şey kaldı. on üç seviyede. Şurada nerede? Ha, cadıya kullanmıştım. Şunu kartlar korktum ya. Kitaplar kitabı var. Bunu kullanacağım biraz. on dört seviye yapacağız. Tek sorun altın biraz. Az önce altın istemiyorum diyordum. Şimdi şey diyorsun, neyse. Neyse bir maça daha girip videoyu bitirelim artık. üç yıldır oynuyor. Çarpması var. Çarpma anti bir kart. Bir tek cadı var bize. Cadıya karşı anti çarpması. Yani Pekka Mekka oynuyorsa ki umarım oynamıyordur. Cadı attığımızda çünkü Pekka'ya karşı tek savunmamız cadı. Bir de barbarlar. Şuradan barbarlar önce. Ha pardon tamam. Valkür elimizde, sıkıntı yok. Valkür ananı sikeyim. Valkür sana demedim. Bak çarpmayı kullandı, bu çok güzel. Tam bundan bahsediyorum işte. Bahsettiğim şey buydu. Valkür'ü bir daha atacağım. Oğlum bu aynı seviyeyi yükseltmiyor muydu? Yükseltmiyor muydu? on iki ise on üç yapmıyor muydu? Niye dokuza düşüyor lan? Orijinal seviyesine mi dönüyor bu? Mesela gerçi yok, onda altıydı. Adam da Valkür oynuyormuş. Sıkıntı yok. Valkür'e karşı ne var anti? Arkadan bir büyücü. İkisini birden vursa diyecektim mal gibi. Büyücü uzaktan şey, Valkür yakın kurdu. Silahşör orada çok güzel iş yaptı. Adamın kıskandım yani şu an. Kulenin canını yaraladı burada. Umarım iskelet ordusu yoktur. Çok kötü oldu bu. Neyse oklar elimizde. Ananı sikeyim. Büyücüyü unuttum ben. Büyücüyü tamamen unuttum. Oh yeah, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Adamı hasarda yakaladık ve öndeyiz hatta. Çok güzel. Oha, büyücü nasıl vurdu lan? Büyücü kaç vuruyor lan? Bayağı iyi vuruyormuş, onu fark ettim. Şimdi barbarlar ufak köprüden çıkış yapacak. Mega atacak. Mega şöyle şu anda elinde olması lazım. Şöyle biraz şey yapalım. Doğrulalım. <clears throat> Orada kaç dakika oldu gözükmüyor sanırım. Göremiyorum. Bu arada adamda şey varmış. Pasyoel. Zengin pez neyse. Tam tahmin ettiğim gibi oynuyor. Yine cadı çarpma atacak. Bakın iyi izleyin. Cadıya geliyor çarpma.
Gelmedi hayret. Vurma lan orospunun çocuğu, vurma. Mega'nın ölmesi lazım. Aldı o kuleyi, sıçtık. elli saniye var. Bir tane daha iskelet ordusu atacak çok yüksek ihtimal. Tamam, atmadı. Öl. Cadıyı öldürmeye çalışıyor. Büyücüyü çok kötü attık. Tam cadı geldi. Büyücü kuleye aban. Aban aslanım. Helal lan sana. Şu büyücü ne efsane bir şeysin ya. Bizi kaç oyun kazandırdı var ya şu cadıyla büyücü. Tamam, cadıyla çık arkadan. Cadı gelince Valkyrie salacağım. Evrimli cadı. Şey, evrimli cadı diyorum. Aynalı cadı. Cadıya vurma sakın. Ha tamam aslanım. Aslanım mega. Aslanım mega diyorum amına tövbe estağfurullah. Şu arkadaki iki orospu çocuğu bir ölse. Orası biraz bok yedirtti bize. Ha çok iyi. O ye havada öldürdüm hepsini. Şurada bir barbarlar. Cadı hiç hasar yesin istemiyorum. Cadıyı korumak çünkü şu an tek amacımız o. Bu oyunda benim yaptığım taktiklerden birisi cadıyı korumak. Bu arada çok güzel plan oraya iyi yetişti. Silahşör gebertsin. Valkyrie da uçarak silahşöre gider. O ya çok güzel. Çok iyi çok iyi. Efsane oldu bu. Bir cadı daha. Bir tane daha cadı hatta. <laughs> Şöyle. Şu cadı. <laughs> Üç Çok iyi konuşamadım heyecandan. Mega atma oraya sakın. Mega atma ya. Çok kötü olur. Bak ne dedim? Ne dedim? Bak orospu çocuğun ben gözünden tanırım. Gözünü görmedim gerçi de neyse. Arkadan büyücüyle çıkıp şey atsak mı diye düşünüyorum şu an. Uzatmadayız bu arada. Hasar vermemiz lazım. Adam da aynı fikirde muhtemelen. Büyücüyle şuradan bir çıkalım. Astikom orada yaşlı cadı varmış. Biz sıçtık. Biz sıçtık. Biz sıçtık. Çok kötü sıçtık. Büyük sıçtık. Şu silahşörü tutmam lazım. Kule oraya bakmıyor. Pezevenk orospu şu silahşör. Ha. Bir de cadı at. Çok güzel, öfkesi onu alacak. Öfkesi alacak onu. Öfke al onu. Ha. Oklar bir tane. Bir şey gelebilir. Çok güzel. Çok efsane. Mükemmel oynuyor şu an. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Al orayı. Aslanımsın var ya sen. Niye öyle konuştuğumu bilmiyorum. Tamam. Mega atacak. Gelecek. Tahmin biraz yanlış oldu. Şu domuzlar var ya. Sen var ya tam bir göt lalesisin diyor falan o, o adam. İskelet çıkarma, iskelet çıkarma. Savaşın bitmesine iyi oyundu diyelim ama. Öndeyiz değil mi lan? Ha, tamam. Şuradan Valkür. Valkür çok kötü yere gitti. Valkür çok kötü yere gitti. Yanlışlıkla attık oraya. Neyse. İyi oyundu. Cidden bayağı e- eğlendim lan bu oyunda. Teşekkürler diyelim. Bak adam ne güzel toksiklik yapmıyor. Şuradan toksik olmayan bir emoji atsak mı? Şu kalp atalım bir.
Metis Pasyoel oyuncusunu ilk kez yendim bu arada. Önüme geldi çünkü her Pasyoel oyuncusunda on beş seviye elektrodev falan atıyorlardı. Ya neye girdim lan ben? Hah, aynanın şeyini aldık bu arada. Ustanın ayna kartı var. bin tane altın verdi ananı s- Bu kart görevi bilmem ne falan tamamlan falan. Ne diyor la bu? Bu görev dokuzuncu kart seviyesinde açılır. Aynamız kaç seviye? sekiz. Prenslerin ayna mı istesem yani? Prens hiç bağış yapmamışlar bu arada, değil mi? Sıfır aynen. Bir el daha girsek mi bence? Video fazla uzadı çünkü. on üç dakika mı göremiyorum ki? on altıymış. Ee, neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın ya da farklı bir videoda işte ne zaman denk gelirse görüşmek üzere.